Adamın biri durup dururken kör olmuş. Doktor doktor dolaşmış. Kimse niye kör olduğunu anlayamamış. Gözlerinde bir hastalık yok. Emme gömüyor. Doktorlar biz bu işten bir şey anlamadık demişler. Adamcağız kalkmış dünyayı dolaşmaya çıkmış. Derdine bir çare aramaya başlamış. Bir yerde ona demişler ki, bak efendi, sen bu dertten kurtulmak istersen hayatta hiçbir derdi olmayan bir adam bulacaksın. Onun gömleğini gözlerine süreceksin, hemen gözlerin açılacak. Adam yollara düşmüş gene. Dertsiz birini aramış durmuş. Sonunda demişler ki, filan dağda bir çoban var, onun hiçbir derdi yoktur. Hemen o dağa yollamış bizimki. Çobanı bulmuş, selam vermiş. Ee çobana, duydum ki senin bu dünyada hiçbir derdin yok. Doğru mu? Çoban demiş ki, yoktur. Allah'a şükür hiçbir derdim yoktur. Kör adam bir sevinmiş, bir sevinmiş ki dünyalar onun olmuş. Artık gözleri görecek diye iç içine sığmaz olmuş. Ağam demiş, hele gömleğini çıkar de gözlerime sürün. Gözlerim açılsın. Çoban ne dese beğenirsin. İyi ama benim gömleğim yok mu? Çoban dertsiz olmasına dertsizmiş ama gömleği de iyi olmuş.